Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hediye açacağız. Anne Arda'ya hediye açacağım. Bakalım neymiş ben bilmiyorum. Hadi verin hediye. Versin anne. Bu ne ki? Bantını açak bakak. Ben açamıyorum ama ben bantını. Arkadaşlar bantını kadar açmak zorunda. Hiç açamıyorum ben bu bantı. Anne yardım eder misin? Bırak yerde bakalım. Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Nereden aldı ki annem bilmiyorum. Çok güzel. Beğendim bebeğini anne. Çok teşekkür ederim. Anne çok. Aldığın için teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel. İstediğim kadar poşetine de koyabilirim. Bakak kaçmış fiyatı. Kaçmış arkadaşlar fiyatı bakak.
Hediye olduğu için fiyatını bilmiyoruz.
Evet.
Bak böyle özellikleri de var bebeğinin.
Neyse.
Tut böyle karnına bastırınca. Bakalım gözleri ne renkmiş bebeğinin?
Aa, yeşil.
Yeşil mi gözleri?
Evet bak.
Kokla bakayım bebeğini kokuyor mu?
Bunun yüzü kokmuyor. Bak evet.
Ama kokulu bebek bu.
Ama kokmuyor arkadaşlar bu. Kokuyordur birazcık. Aa, açabiliyor da bakın.
Evet, üstünü değiştirebiliyorsun.
Benim küçük kıyafetçiyim. Ya da isteyebilirim arkadaş. YouTube'a like atmayı unutmayın. Ben de atıyorum. Bay bay. Sizi öptüm.